Yetkililer sesimizi duysun. Büyüklerimiz, bizim başımızda büyük olanlarımız sesimizi duysun.
Abimi versinler artık bize. Abi! Abi! Abimi istiyorum ben! Dayanamıyorum artık! Abi! Abimi versinler!
Yalçın gel Yalçın. Yalçın dur. Nasıl
Abi! Abimi versinler!
Bizi engelliyorlar. Cenazemizi burada bize bir haftadır vermiyorlar. Bu cenazemiz ne zamana kadar bu hastanede kalacak? Allah için yetkili makamlara el sesimizi duyuruyoruz. Bizim sesimizi duysunlar. Bu zamana kadar biz 7 gündür burada perişan olduk, alamıyoruz. Lütfen Allah rızası için onlar bize yardımcı olsunlar.
Ne diye vermiyorlar cenazeyi?
Vermiyorlar. Bizi adliyeye yolluyorlar. Adliyede savcıya gönderiyorlar. Savcılığa gidiyoruz. Savcılığı bilgisayarlara vuruyor. Öyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Adli vaka değildir. Bizi temsil edecek bir dava değil.
Yani normal kimliği olmadığı için cenazenizi alamıyorsunuz.
Evet. Evet, normal kimliği olmadığı için muhtarlık aracıyla kaymakamlık verdi. Kimlik yerine geçen aile bildirgesi ve geçici TC kimliğiyle geldik buraya. 100. Yıl karakolu geldi buraya. İfadelerimiz alındı, tutanaklarımız tutuldu. Nöbetçi savcıya telefon açıldı. Verilsin dediler. Adli vaka olmadığı için
Yani buna rağmen geçici kimlik belgesiyle de cenazenizi alamıyorsunuz.
alamıyoruz.
Hastane ne peki söylüyor size?
Hastane bize söylüyor ki savcılıktan gelecek bir kağıt. Savcılığa gittik bize.
Benim abim bir haftadan beri bu hastanede yatıyor. Abimi vermiyorlar. Buraya geldim DNA testi yapsınlar diye onu da yapmıyorlar. Çoluğumla çocuğumla bu hastanede perişan oldum. Abimi versinler artık bize. Ana yok, baba yok, kardeş yok.
Geçici kimlik belgesiyle niye vermiyorlar?
Vermiyorlar. Bir mahkemeye yolluyorlar, bir adliyeye yolluyorlar. Adliye diyor bizden iş bitti diyor. Vaka falan değil diyor. Diyor hastanede ölmüş diyor. Oranın sorunu diyor. Başhekimle bir şey diyor. Ama bir haftadan beri burada bekliyorsa abimi vermiyorlar. Yetkililere sesleniyorum, abimi versinler artık. Orada ızdırap çekiyor bir haftadan beri. Annem yok, babam yok. Kimsemiz yok. Bir amcalarımın çocukları var, yeğenlerim var, burada halalarım var. Onlar sahip çıkıyor bize. Ana yok, baba yok. Versinler artık abimi. Artık dayanamıyorum artık. Bir an önce versinler. Bu ne olacak yani, bir haftadan fazla daha mı kalacak burada? Ne zamana kadar tutacaklar bunu burada?
Birazcık vicdanları varsa.
Efendim abla.
Vicdansızlar!
Bu cenazeyi versinler. Yani bekletmeye gerek yok yani.
Adaletsizler! Adaletsizlik olmasın!
Yani bunu
Ben İstanbul'dan buraya geldim abimi almak için ama vermiyorlar.
Allah!
Dirisi de rezil oldu, ölüsü de rezil oldu.
Allah'ım sen ya.
yani böyle insanlara esme çabuk bozuk böyle esmiyor.
Tamam abla tamam. Bozuk yok lan abi vallahi.
Allah! Allah!
Lan bozuk para dedik vallahi abi kusura bakma.
Allah 7 gündür alamıyor Allah! Utansın! Türk vatandaşından utansın!
Tamam abi çok şey yap.
Yeter yeter.
Abla tamam tamam abla.
Abimi istiyorum ben. Abimi versinler bana.
Serpil.
Abimi vermiyorlar.
Soy ismi Akrep mi?
Yok. Serpil.
Serpil Akrep.